Herkese merhaba. Barkod yazıcı 101 video serimizin ikinci bölümünden sizlerleyim. Bu videomuzda barkod yazıcıların temel temizlik ve bakımından bahsedeceğim. Yanımda dönen videoda gördüğünüz gibi barkod yazıcıların temizliği aslında bir ıslak mendille yapılabilmektedir. Dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi çalışacağı ortamı doğru belirlemek. Tozlu, kirli bir ortamda çalışması makinenin kendisine zarar verecektir. Bu sebepten kaynaklı termal kafada çizilme, sensörün bozulması gibi sorunlar yaşayabiliriz. Bunların önüne geçmek için daha temiz bir ortamda, daha kapalı bir ortamda çalıştırılabilir ve ek güvence olarak barkod makinemizi gün sonunda temizleyerek bir sonraki güne hazırlayabiliriz. Video sürekli döneceği için göreceksiniz barkod makinesinin ıslak mendille temizliği oldukça basit. Dikkat etmemiz gereken tek şey kafadaki kirleri herhangi bir maddeyle değil ıslak mendilin kendisiyle, ek olarak güç kullanmak istiyorsak da alkol ya da kolonya damlatarak ıslak mendille yine silmemiz gerekiyor. Termal kafa, baskı kafası ya da kafa dediğimiz parça oldukça pahalı bir parça. Makinenin ikinci el fiyatlarına neredeyse kendi kadar bir ücreti var. Bu parçanın bozulabilmesi için bizim makineyi kendi haline bırakmamız gerekiyor. Bu nasıl oluyor? Makine tozlanır, temizlemeyiz. Etiket yapışır, temizlemeyiz. Kafasını farklı bir materyalle temizlemeye çalışırız. Örnek veriyorum, etiket yapıştığında bir falçata kullanarak çıkartmaya çalışırsak, çıkmayan kirlere kalem gibi bir şeyle müdahale edersek ve bu bahsettiğim tozlanma durumunda silindire yapışan tozlar birikirse kafayı çizecektir. Kafa çizildiğinde maalesef geri dönüşü olmayan bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Genel olarak sensör temizliği, makinenin iç temizliği yapılması, ayrıyetten de kafanın temiz bir ıslak mendille silinmesi makinenizin kullanım ömrünü oldukça arttıracaktır. Doğru kullanıldığında şu anda bizim mağazamızda bulunan bir barkod yazıcı var. Bir müşterimiz bize öylesine bıraktı. Artık bunu kullanmıyorum. Daha yeni bir makineye geçirdik müşterimizi. Kullanmıyorum dediği için bize bıraktı. Biz de rafımıza sergiliyoruz makineyi. Makine tam 20 yaşında, 20 yaşında olmasına rağmen ne parçası değişmiş ne herhangi bir problemi var. Şu anda sıfır alacağınız bir makine gibi baskı çıkartmakta. Barkod yazıcıların kullanımı ve temizliği çok kolay olsa da ufak ihmalsizlikler makine kafasına zarar verebilmekte ve bölgesel baskısızlık yapmakta. Artık o bölgeden ısı geçmeyeceği için baskı alamayacaksınız. Bu videomuzda barkod makinelerinin nasıl temizleneceğine değindik. Ekranda çıkan WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.